Her şeyden önce Baykar'ın uluslararası arenada daha fazla kabul görmesine yardımcı olacak. Ama tabii ki bu sadece Türkiye'ye fayda sağlayacak bir alım demek Baykar'a ciddi anlamda haksızlık olur. Piaggio gibi köklü bir şirketin Baykar gibi bir dev tarafından satın alınması İtalya için de büyük bir şans. Sonuçta sadece bu işin Türkiye'ye faydalarını konuşmaya gerek yok. Bugün Türkiye dünyanın en büyük İHA üreticisi. Bütün küresel pazarın yüzde altmış beşini elimizde bulunduruyoruz. Bu firmayı satın alan Baykar'sa bu konuda aslan payına sahip. Yani şu an öyle bir firmadan bahsediyoruz ki bütün dünyadaki insansız hava aracı ticaretinin yüzde altmışını tek başına elinde bulunduruyor. İşte bu yüzden Baykar'ın Piaggio şirketini satın alması onlar için de büyük bir şans. Havacılıkta dünyanın en vizyoner firmalarından biri artık bu firmayı yönetecek. Haliyle bu İtalyan firması için de güzel günler başladı diyebiliriz. Yani tek taraflı bakarak ezikçe davranmaya gerek yok. Belki iki bin on üç yılında başlayıp devam edemedikleri insansız hava aracı projesi filan da yeniden canlanır. Yani bu alım hem Türkiye'ye hem İtalya'ya fayda sağlayacak bir alım.